Bir bakış baktın, kalbimi yaktın. yaktın, aşkın, aşkın kemendi boynuma taktın. Bahçende gülün, kapında kulu, kulu. olmaya kulu. razıyım sevgilim, sevgilim senin. senin. Canım bedadır sen senin olma. yoluna, günahlarında ben benim olma. boynuma. Çıkalım olma. senle Bağdat yoluna, ben sen bir şahinsin. şahinsin ben garip terçe Attın kalbime demirden pençe Attın kalbime demirden pençe, pençe. Ha oh, Allah! Attın kalbime demirden pençe Yürü be Fikret abi! Ben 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 Oğlum sen demir olmadı mı lan? Buldum abi. O sakal mı öyle? Allah Allah. sen gördün abi. Hayır oğlum? Ne Aydemir'i düşünmekten patlıyor tabii değil mi? Ya. Düz git, düz girme benim. senin tiroid bezlerin mi bozuk lan? Niye? Bu halin ne? Ya bir gözünü seveyim, sen de gördün işte ya. sabah çık bıçaklığında tıraş oldum. Oğlum sen parayı bulalım demiyor musun? Diyorum. E bu nasıl bir şekildir Müjdat ya? Kim adamı gibisin ya? Dakikada bir kılım çıkıyor. Fikret abim hoş geldin. Serkan ne haber birader? İyi abicim, teşekkürler. Günaydın. Günaydın. Müjdat abi hoş geldiniz. Merhaba kardeşim. Müjdat, heh. Şu arabanın arkasındaki tavlayı alın içeriye koyun da Serkan'a bir sürpriz yapalım hadi. Geçelim mi Hacı abi? Birader. Geçelim. Oturtma, kaldırma. Oturtma, kaldırma. Yürü. Ha? Oturt, kaldır. Oturt, kaldır. Oturtma, kaldırma. Yoksa çocuğun olmaz kızım. E, i̇sim neydi? Güngör. Ha Güngör Bey, yani Fikret abi bu tabloyu kendisi seçti. O yüzden çok iyi bir yerde bulsun. Hay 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 Hı, hay, hay. Nereye hay, hay, koyacağız? Hadi. Hemen şuraya koyacağız. Olur güzel. Ben size yardım edeyim mi bunu? Tabii tabii. Zahmet yani, olmazsa. Ha, ah, ne demek. Aman dikkat, lütfen yavaş. Tabii tabii. Lütfen. Tablo da on numara enerji verdi salona. He he, tabii. Siz Serkan Bey'in babasını tanıyor musunuz? Armatör. Yok tanımadım. Geçen gün Abramovich gelmiş, yaz siparişi vermiş. Bize gelse Abramovich geldi, Abramovich geldi diye ortalığı velveleye veririz. Bunlarda ne kibir var, ne hiya var. On numara insanlar. Hele bir Serkan Bey'imiz var. Oğlum, tımar lazım, tımar, tımar. <laughs> Bugün nasıldım hocam? Bu daha iyisin bir Atlara da yıllarını verdi Fikret abi. abi. E, diyeceğim miydiniz abi? Ölenelim. Ya, ticari amaçlı kullanıyorduk. Altılı hesabı. Fikret abi, hoş geldiniz. Günaydın Melis. Günaydın. Nasılsın? Ben bir üstümü değiştireyim, hemen geliyorum. Tamam. Vallahi kumar bana uzak Fikret abi. Ne merak ettim, ne de merak ettirim abi. Tabii, tabii, tabii. Aman atlardan uzak dur Serkan, aman. Selamünaleyküm dayı. Aleykümselam. İsmi ne bu güzelliğin? Selahattin. Selahattin, Hı. atın adı. Evet. Senin isim? Beyaz Saray. Amca bambaşkaymış ya. Fikret abi, çaktırma. Selahattin abi çok eski jokeydir, ünlüdür. Veli Efendi de alttan düştü. Hadi dengesi biraz bozuk. Senelerden beri bizim yanımızda abi. Hadi ya, hiç belli etmiyor Çaktırma. Memleket nerede dayı? New York. Yapma ya. Ne? Melisa Hanım'ı tanıyor musunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nin en nezih antikacısıdır. Müjdat. Gözlerimin içine bak Müjdat. Hazır mısın lan? Şimdi. O yanımdaki pesefengi kov Müjdat. Düşmanın o senin. Nasıl abi? <laughs> ne oluyor ya? Siktir <laughs> git Serkan. Bu amcayı dışarıya salmayın vallahi öldürürler. Haklısın Fikret abi ama babam seviyor. Ne yapalım? Vay! Muranç muranç. yedim bitirdin kendini Serkan be. Bu arada Fikret abi, babamlar geliyor akşam abi. Babamların yanında ne olursun okuldan kovulduk falan deme. Sel sonra postayla gönderecekler de abi. Serkan, sen Fikret abini tanımamışsın galiba. Fikret abin kimseyi satmaz oğlum. Bunu böylece bil. Efendim, bir bakabilir misiniz? Efendim Güngör. Bir şey söylemek isterim önemli. Söyle Güngör'cüm. Serkan Bey, Fikret Bey'in yanında getirdiği arkadaşı yukarıda argo kelimeler falan kullandı. Çok affedersiniz ama siktiri git lan falan dedi. Çok tuhaf oldum. Güngör, saçmalama onlar bizim misafirlerimiz. Duymamış olayım bunu. Ama Serkan Bey, çok zoruma gitti. Lütfen diyorum sana. Sen hala burada mısın? Koş git babamdan al gel. Koş. Ne oldu lan? Müjdat Bey bir şeyler demişti. De. Deli ya bu da uyduruyor bir şeyler. Bu mu diyor? He söylüyor. Müjdat Bey bir şeyler demiş ona yukarıda. Müjdat aslan gibi çocuktur. Senin arkadaşın abi tabii öyle olacak. Fikret abi. <laughs> Serkancığım kusura bakma. At biraz beni tribe soktu şu ellerimi falan bir yıkayıp geleyim. Tabii abi. Abi bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Bilmiyorum abi galiba yediğim bir şey dokundu. Ne yedin amına koyayım? Kedi mi yedin ya? Yok be abi. Bu halin ne ya? Elif deli zaten, seni görüp iyice delirecek. Yürü ya. Sen evdeki köpeği yemedin değil mi? Yok yemedim Fikret abi, çok kötüyüm ben ya. Bir şey de bil her şeyi ben öğretmeyeyim ya. Allah Allah. Oğlum senin kaşların da çıktı lan şimdi. Abi Allah belanı versin, bilmiyorum. Korkutma beni ya. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Bir anlamıyorum ki ben ya. Abi galiba nazara geldim ben ya. Baksana şu hale. Allah'ın Allah makine. arkadaş. Vallahi midem bulandı ya. Bu ne ya? Ya tamam abi hadi. Dur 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 dur. Önce yüzler. Aa! Müjdat gözünü seveyim. Git bir ver yaktır şunları ya. Tamam Fikret abi. Ben servisi dağıtayım. Akşam seni almaya gelirim. Tamam geç kalma. Tamam. İyi misin oğlum? Ya yanıyorum abi. Allah Allah. Bak nazara geldik ha. Geldik abi geldik. Nazara mı geldik? Başka bir şey mi geldik bilmiyorum abi. Nasıl? Güzel tablo değil mi abla? Şahane bir tablo bu. Baksana canlı gibi ya. Çok mistik. Serkan, çakma olmasın. Yok abla, ne diyorsun sen? Fikret abinin suratını görmedin mi? Yüzünde nur var. Selam. Merhaba Fikret abi. Nasıl? Mükemmel abi. Fena değil mi? Ben hayatımda böyle bir şey görmedim arkadaş. Çok teşekkürler abi. Çok gerçekçi duruyor abi. Ya. Teşekkür ederim Fikret abi, çok incesiniz. Estağfurullah, neremiz ince bizim, incesizsiniz. Esrarengiz adam potresiymiş. Bir arkadaşım mağazasıyla girdim diyor, vermiyorlar bir de herkese bunu. On bin tane tablonun arasından seçtik, aldık geldik. Bu tabloyu. Ah pardon, hemen geliyorum. Fikret abi, Hı. sana çok teşekkür ederim abi. Çok naziksin. Eyvallah Serkan, Ayıp ediyorsun. Yemin ediyorum tabloyu aldım çıktım. Bir tane Merso yanaştı yanıma. Adam tabloyu almak ister mi? On bin dolar verdi samimi söylüyorum vermedim. Buna. Peki nedir abi bunun günahı? On lira ver yeter ya. On lira? On milyar mı? On lira on milyar mı yapıyor oğlum? Evet. O zaman bir milyar vereceğim. Peki abi. Bu arada ticari anlayışına hayran oldum abi. Aa, oğlum Fikret abinin ticaret odasının ilk kurucularındandır. Bu da sır aramızda kalsın. Hadi Teşekkür gel. ederim abi. Ayıp ediyorsun. Sen parayı şey yap da. Anne çok güzel olmuş saçlarım. Çok. <laughs> <Tabi demişim. gülüyor> Baboş! Aşkım! Anneciğim hoş geldin. Oğlum. Babacığım hoş geldiniz. Can oğlum hoş geldin. Hoş bulduk babacığım. Tanıştırayım babacığım. Fikret abim. Tapınaktan arkadaşım. Hoş geldiniz Fikret Bey. Memnun oldum, erişmen. Fikret memnun oldum. Ben de memnun oldum. Merhabalar hanımefendi. Hoş, hoş geldiniz. Ben Şengül. Ben de. Buyurun, buyurun. Makbulecimizde Türk kahvesi yapar mısın lütfen? Ama efendim. Nasıl? Hayatın anlamını öğrenebildin mi oralarda? Öğrendim. Mutlu oldum babacığım. Vallahi yüzüne nur geldi ulan, nur. Hiçbir ders kaçırmadım babacığım. Aa, Serkan tapınağın bir numarasıdır bana göre. Yemin ediyorum tütsüleri bile Serkan yakıyordu. Ben Serkan'ı size şöyle ifade edebilirim Erik Bey. Eriş. Eriş Bey pardon çok özür dilerim ağzımdan şey oldu. Yani Serkan dünyaya gelmiş nadide bir çiçek. Adam, adam. Merhaba. Gel i̇yi günler, gel. iyi tatiller. Sağ olun, de. Mecnun abi, dur! Gelin.